Bir torbada evlatlarımızın kemiklerini bir torbada kucağımıza verenleri tarihi bir dersle siyasetin çöplüğüne nasıl atacağınızı biliyorsunuz.
Ya bunlar...
Wants it. We needs it. Must have the precious. They stole it from us. Sneaky little hobbits. Wicked, tricksy, false.
Ya bu torba hikayesini de anlatmıştım zaten arkadaşlar.
Ülkemizin kaderi.
Bu çocuk şey değil mi ya? Taylan Yıldız'ın yancısı. Tekrar anlat. Anlatayım tabii. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, bir tane babaya çocuğunun naaşı torba içerisinde verildi. Ee, kemikleri verildi. Adamın ağladığı bir tane fotoğraf mı video mu ne var işte. Bunu aldılar, H D P'liler kullandılar. Ee, ondan sonra ben dedim bir ara, ara, araştırayım dedim. Ne, nedir yani bu olay? Yani ben çünkü terör merör bilmem abi. Evinde oturan düzgün insanım. Nereden bileyim neyin nasıl, neden torba içinde verilmiş falan. Bir, bir şöyle bir bakayım dedim yani. Ee, abi naaş ölü beden demek arkadaşlar. Takılmayın. Ondan sonra araştırdım. Olay şu. Örgüt içi bir hesaplaşmadan dolayı örgüt içi bir hesaplaşmadan dolayı vuruyorlar şahsı ve e, kilisenin bahçesinin civarında gömüyorlar. Örgüt içi infaz. Ondan sonra bunu da buluyor. Biz, biz, biz buluyoruz yani. Devlet buluyor. Kolluk kuvvetleri işte bir ihbar sonucu buluyor. E artık çürümüş gitmiş yani ceset. Oradan aldıkları örnekle babadan aldıkları örneği karşılaştırarak
It. We needs it.
bu kemiklerin kime ait olduğunu tespit ediyor.
Must have They stole it from us. Sneaky little hobbits. Wicked, tricksy, false.
Bak uğraşa bak. Kime ait olduğunu kanıtladıktan sonra evet bu ceset ya da cesetten geriye ne kaldıysa artıkları, kemikleri size aittir. Buyurun çocuğunuzun geri kalanları diyerekten ve tabii ki kokmaması için vesaire için onun bir mühürleme yöntemi vesairesi var. O şekilde mühürleyip babasına geri veriyorlar. Yani teröristin cesedini oturup bir de tıbbi analiz laboratuvarından babasına ait olduğunu kanıtlayarak bir de geriye kalanlarını geri veriyorlar yani. Daha ne yapsın ya? Da, da... <laughs> Daha ne, ne olması lazım ya? Ben mesela vergimin buna harcanmasını istemem. İstemiyorum. My vergi. Adam sana küfür etmişti. Önce S S'ini atabilirim. Daha önce. Kim o ya? Şey mi? Who mu? Kim küfür etti ya? Bana küfür etmeyen insan var mı? Bu kim bilmiyorum ama bloklu bende ya. Kimde değil.